What are you doing? Why are you still holding back? Have you forgotten what they said to us? What they did? They think you're a monster. Prove them right.
Evet, S bin R Süren biri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?
Ne oluyor? Köpek kovalamasıyla başladık, çok güzel. <laughs> Şu ışığı geçelim. Umarım ses güzel geliyordur. Yani biraz rüzgar sesi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü mikrofonu tam içeriye sokamadım kaskın. Sokamadığım için de e, biraz rüzgar sesi olabilir. Ama genel olarak güzel olmasını düşünüyorum. Ya bugün ne oluyor arkadaş ya? Millet bir anda kırıyor adam ya. Daha bir de ortalama bir şehir hızın, yani şehir içi hızıyla gidiyorum. Daha yüksek olsam sıkıntı olur. Daha bismillah dedik. Dakika gol, yani dakika bir gol iki. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Yani motovlogla arttıracağım artık. Mikrofon aldığıma göre hiçbir engelim kalmadı. Bakalım şehir içinde ve uzun yollarda güzel videolar çekmeyi... Of, sese bak sese. Yani bu sesi duymanızı isterim yani açıkçası. Hadi bakalım. Ve kamera da biraz e, yere bakıyor gibi oluyor. İnşallah yere bakmıyordur. Bakalım, ayar veririm olmaz sonra. Polis amcalara selam. Çatışmaya devam.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Şöyle kapatalım. Vizörü de tam kapatamıyorum. A G V pizzalarda kilit sistemi olduğu için tam da ortaya koymuşlar. Tam ortaya koymuşlar. <laughs> Koydukları için e, kaska değiyor, kapanmıyor. Hah, kapandı şu an. Bak bak sese bak. Of. Sizi bir tedavi edelim ya. Şunu da ayarını moduyla fazla oynamayacağım. Şöyle yardıralım. Fazla. Yarışalım. <laughs> Nereye kadar? Nereye kadar?
Alana ışıklara kadar. Kardeş şey, üniversite ışıklara kadar.
Tamam, fark etmez.
Gördün en son?
<laughs> üç yüz yirmi.
Kaç?
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi oğlum, uçak kalkıyor.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Zor görüyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Polis olmasa biraz basardım da. Kalkışımızı da yaptığımıza göre devam. Şöyle biraz tedavi. Bugün ufak bir gazlama olacak. Giderken akşam çeker miyim bilmiyorum ama şu an iki bin ellilere gidiyorum. iki bin ellilere oturacağım ve iki bin ellilerden e, akşam eve dönerken de çekerim büyük ihtimalle. Bakalım, bir şeyler çıkarmaya çalışacağım motovlog için. Yani ufak ufak şu an pek bir aksiyon falan bir şey yapmayacağım. Aksiyona girmeyeceğim. Ee, aksiyona girmeden devam edeceğim. Aksiyona girmeden böyle hop. Ya bu şehrin de çukurları beni öldürüyor ya. Cidden. Bakalım amcalar var mı amcalar? Motor da leş gibi, yıkamadım. Yıkamam lazım. Çok pis. Bakalım zaman bulursam yıkayacağım inşallah onu da. Şöyle bir... Ben bu alete bitiyorum ya. Şurada bir ufak dokunayım diyeceğim de işte e, hani polisler duyarsa sıkıntı. Nevşehir küçük bir şehir arkadaşlar. Hani e, polis görürse sizi o iş kapanıyor defter. Sizi tanıyorlar. Yani plakanız olmasa da küçük şehir olduğu için herkes birbirini biliyor. E, her türlü plakan olmasa da cezayı yiyorsun. O yüzden hani tanınmadık şehirlerde, Kayseri'de falan olabilir. Hani <laughs> orayı inletebiliriz. Çünkü orada motor çok. Ha, burada da çok ama işte herkes birbirini biliyor. Öyle her S bin R'dan işte fazla yok yani. Şöyle bir kalkış yapalım. Alet fena. Tekere geliyor hemen hemen. Affetmez. Tekere gelir, affetmez. Işığı geçelim. İşte polis var mı bakalım.
Sana ben bir ceza yazacağım. Sana bir ceza yazacağım.
Yandık. Arkamızdan geliyor. Hemen kaçmamız lazım. Polis geliyor. Oo iyi. Of. Abi. İnme indi, yemin ediyorum inme indi. Şuradan, şuradan hemen önüme çıkmasın diye dimdirek gideceğim. Önüme de çıkabilir, çıkmadı. Ne yapsam ki? Şurada biraz beklesem mi diyeceğim. Nasıl yapabiliriz?
Yani büyük sürpriz olacak bizim için. Umarım karşımıza çıkmaz. Affetmez abi. Plakadan yazmamışlardır umarım. Yani polis görüp de nasıl karşımıza çıkacakmış gibi hissediyorum. Aksiyon. Bir sakince sürelim, insanlar rahatsız etmeden. Şöyle bir bakalım. Solumuza dönüyor gibi yapalım. Yok, serbest. Abi yani bütün şansımı kullandım herhalde ya. Cidden bütün şansı kullandım. Neyse şurada bir soluklanalım. Bugün muayeneye gidiyoruz. Motorun S bin X R'ın muayenesi gelmiş. Muayenesini yaptıracağız. Giderken de hazır fırsat bulmuşken bir motovlog çekeyim dedim. Biraz trafik var. Yani vaktimizde on beş dakika gibi vakit var. Yetişiriz on beş dakika içinde. Tabi basarsak yetişiriz. Bugün biraz sohbet edelim. Biraz uzun. Motor soğuk. O kadar da çok basmayalım. Benzin, aa, benzin de az. Yetişir herhalde ya. Bak range altmış iki gösteriyor. Tamam, sıkıntı yok. altmış iki kilometre götürür bize. Neyse, şöyle hız sabitleyicisini alalım, konuşalım arkadaşlar. Yani kanal hakkında konuşacağım biraz. Sık sık motovlog, hani haftada bir motovlog atmaya çalışacağım. Tabii, e, biraz zor oluyor ama fırsat yakalayabilirsem tabii çekeceğim. Fırsat olmazsa biraz zor. Ve bu hava durumları çok değişik, değişiyor yani. Sabah yağmur yağıyor, akşam güneş açıyor. Yani değişik yani. Bu durumlardan dolayı hani o kadar çok da video çekemiyorum. Gerek Instagram için olsun, gerek YouTube için olsun. Ama havalar düzeldiğinde hani en kötü haftada bir video atmaya çalışacağım. Bu da egzoz patlatıyor ama benimki kadar değil. Orijinal egzoz olduğu için. Olsun. Ne kadar duyuluyor bilmiyorum ama şöyle biraz viraj yapalım. Lastikler de soğuk gerçi ama yani çok da zorlamadan. Bunun egzoz patlatması da güzel. Sıkıştırınca biraz daha güzel patlıyor ama sıkıştırmak lazım tabii. Şu anda soğuk olduğu için öyle aman aman sıkıştırmayı da düşünmüyorum.
Kanal hakkında dediğim gibi haftada bir video atmaya çalışacağım. Güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Size aksiyonları, hani aksiyonlu sürüş deneyimleri ve grup sürüş deneyimlerini yaşatmaya çalışacağım. Şu motor neymiş ya? Yes. Hi. <laughs>
Uh, how are you?
Emekli.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Good. Do you speak English?
Yes.
I'm fine. You?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Uh, I don't know.
<laughs> See you. Turist abimizle konuşmaya çalıştık da duyamadı beni. Maşallah güzel motor var. G S'te buralara kadar gelmek güzel bir cesaret. Beraber gezelim şöyle. Benim de fazla dakikam kalmadı, o yüzden biraz yapıştırabilirim. Yeni kasa G S çok güzel ya. Bakalım muayene istasyonu şurada olması lazım. Bakalım gidebilirsek, sıramızı alırsak güzel olacak. Herhalde benim ses gitmiyor galiba kaskın içinde. Anlamadım. Adam duyamadı beni. Ya da kendi kaskı biraz şey sıkıntılı. Ben buradan U dönüş atacağım. Ona hayırlı yolculuklar dilerim. G S ile. Ben de buradan muayene istasyonuna yetişmeye çalışayım. <laughs> Anlaşılmakta biraz zorluk çekirdik ama güzel bir sohbet olamadı pek, sağ olsun. Muayene istasyonuna geldik. Zaten bayağı yakındı bize. Keşke biraz erken gelip yavaş gelseydim. Neyse sorun yok. Şimdi hemen şuradan sıramızı alalım. Şöyle duralım. Sonra çekeriz. Muayeneden geçince inşallah geçebilirsek tekrar kayda devam ederim. Makinemiz de bu. Yeni yıkadım. Su akıyor. Yeni yıkadığım için daha kuruyamadan geldik mecburen. Hayırlısı olsun. Muayene bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, muayeneden geçtik.
Büyük motor olunca öyle oluyor. Mecbur.
Düşme tehlikesi olur değil mi? Allah vermez.
Aynen. Bunda da var düşme tehlikesi.
Benim çok zormuş bu ya. Dikkat et bari.
<laughs> Eyvallah, hadi kolay gelsin. Şimdi şuradan yavaşça nasıl kayalım. Muayeneden geçtik. Artık eski sistem gibi değil. Şey vermiyorlar. Kağıt, defter bir şey vermiyorlar. Direkt mesaj olarak geliyor sana geçtiğin. Hop şuraya geçelim. Kameramda şarj az. Hadi ya, trafik de çok arkadaş. Bakalım güzelce naz gazlayalım. En son kapanış yapamamıştım. En son e, S bin R sürerken kapanış yapamamıştım. Akşam çekememiştim. E, şimdi kapanış yapayım. Yardıralım böyle. Orijinal egzoz olduğu için rahat geçiyoruz muayeneden. Hani bir sıkıntı olmuyor. Öyle sabitleyip konfor ya. Cidden bu motor çok konforlu. Hani S bin X R bilmiyorum, bana oturduğum şu anki koltuk konforlu geliyor ama artçı koltuğu pek rahat gelmiyor. Ve hani sportif hız sevenler ve rahatlığına düşkün olanlar alabilecek, alabileceği bir motor. Şuradan şöyle geçelim. İleride çevirme oluyor da bizim umurumuzda mı? Orijinal egzozlar şu an. Bu motorda sıkıntı yok. Büyük ihtimalle çevirme var. Araba kalabalık olduğuna göre. Allah Allah, bu kalabalık ne böyle ya? Açılış mı var? Çözemedim. Bayağı kalabalık. Şuna baksana, araba pazarı olmuş şura. Allah Allah. Polis yok. Sıkıntı da yok. Şöyle. Işık da bize yandı. Işığı da kim bekleyecek şimdi? Arkadaşlar, e, <laughs> S bin R R'dayken kapanış yapamadım da. E, şimdi S bin X R'da geçtim. Hazır binme fırsatım varken bu videoyu da çektim ve sonra bu videodan sonra yayınlayacağım. E, hazır şu an fırsatım varken S bin R R'ın kapanışını yapayım. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız hani like atın, beğenin, yorum yapın, abone olun, bildirimleri açın. Bana destek olmuş olursunuz. Herkes, hepinize iyi günler diliyorum. Ben kaçıyorum. Görüşmek üzere.